Lev lev. Lev ka hacı.
Bayağı bir sıcaklık var. Sıcaklık gerçekten bizi çok etkiliyor.
Bu sizi nasıl etkiliyor?
Yani acayip, her senelere göre çok acayip sıcaklık var. Sıcaklık bayağı bir var. Çok gerçekten zor şartlar altındayız şu an. Altı buçukta iş başı yapıyoruz. Beşte bırakıyoruz. Mesai falan hiç yok. Öyle hiç aralıksız çalışıyoruz. on ikiye kadar on iki bir saat molamız var. Çok gerçekten bizi çok etkiliyor. O yüzden sıcaklık dayanamadığımız için yüzümüz terden ancak öyle yapabiliriz. Başka da bir şeyimiz yok yani. Gerçekten günler çok uzun, çok sıcak.
Tu bağla az bir bir uğrayayım geleyim buraya.
otuz senedir ben bu işi yapıyorum. Vallahi öyle yani her sene yazın mesela tabii sıcakta bunalıyoruz. Sıcaktır, ne yapak yani ekmek parasıdır. Bize ekmek paramızı ekmek paramızı biz de ekmekten çıkarıyoruz. Yani bunalıyoruz, sıcaklık var yani. Devamlı çalışıyoruz yani öğle olsun akşam olsun fark etmiyor. Çünkü işimizi devamlı yapıyoruz. Yani sıcaklık ne kadar bunaltırsa da mecburen ekmeğimizi çıkarmamız lazım. Tabii lokanta üzeri bu açık ekmek istedi, lokanta istediği saatte çıkarmamız lazım yani bu sıcak ekmeği.